Neslihan Atagül Doğulu Soap Awards ödüllerinde, en iyi uluslararası oyuncu adayları arasına giren tek Türk kadın oyuncu oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Neslihan Atagül Doğulu, Novel'ın T V'de yayınlanan, Kara Sevda'daki performansı ile Fransa'da geniş bir hayran kitlesine kavuştu. Adaylar arasındaki tek Türk kadın oyuncu öyle ki, Fransa'da bu yıl altı encisi düzenlenecek olan Soap Awards ödüllerinde, en iyi uluslararası oyuncu kategorisinde aday gösterildi. Neslihan adaylar arasındaki tek Türk kadın oyuncu. Ünlü oyuncu Neslihan Atagül'ün çok merak edilen güzellik sırları öğrenildi. Oyunculuğunun yanı sıra güzelliğiyle de ön plana çıkan Neslihan Atagül'ün cilt bakım sırrı ortaya çıktı. Yurt içi ve yurt dışında geniş bir hayran kitlesine sahip olan oyuncu Atagül, bol bol su içmeyi ihmal etmezken taze meyvelerle cildine peeling yaptığı öğrenildi. Dudaklarının sağlığı için de bal sürdüğü öne sürüldü. Oyuncunun her gün yüzüne buz kompresi uyguladığı da söyleniyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.